Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Bayağıdır Roblox videosu çekmiyordum. Şimdi bir Roblox videosu çekeceğim. Ve klasik olarak tabii ki de bir parkur oynayalım yani. Ama bir de normal parkur açmadım. Böyle değişik bir pizza dilimi vardı resimde. Ben bunu açtım. Normal parkuru zaten biliyorum. Bunu açtım değişik olsun diye. elli kademeymiş. Hemen yapalım. Kolay yok. Bu kolay mı? Bana mı öyle geliyor? Ya kolay bu ne? Ben yürüyerek de geçerim ki bunu. Hı? Ya arkadaki adam vurmuş ya. Ben de diyorum ne oluyor? O adamı bir bulayım var ya. <laughs> Aa Galatasaray sarı mı kırmızı mı? Kırmızı. Oha vallahi bildim. Bence yeşil. Oha lan. Hadi tek. Bence pembe. Lan ya. Bak be. Ya ne güzel tek atıyordum. Tek atsaydım ya çok iyi olurdu. Hı, buralar geçen, buralar kolay. Gittikçe acaba şey mi olacak? Zorlaşacak mı? Geç geç geç. Tamam kolay. İleride zorlaşacak herhalde ya. Şu an kolay. Hepsini bitirebilir miyim onu da bilmiyorum yani. Videonun süresine bağlı. Belki part ikide çekerim. Şurayı da şuraya koy lan. Heh. Oraya da koyalım. Da göreyim yani kaç dakika oldu diye. Evet geçelim. Bildirim yapma. Şu Snapchat bildirimlerinden de bıktım artık ya. Hep birileri Snapchat'te diyor. Yok. Ubeydullah Snapchat yazıyor. Orada gördünüz zaten. Yok biri Snapchat'te, yok şu Snapchat'te. Bıktım arkadaş. Niye böyle bildirimler geliyor? Neyse. Geçelim tamam. on üçüncü aşamaya geldik. Geliyoruz, geliyoruz yani. Ve on üçüncü aşama. Bence on beşinci aşamada gülü, ay yüzü biraz gülecek. Baksanıza şu an üzgün. on beşe gelince bence biraz mutlu olur. Bitirince de büyük ödül varmış ha. <laughs> Hadi. Aha vallahi biraz güldü. yirmiden olacak. yirmiden yani. Memnun, memnun şekli olmaz herhalde. Yani böyle olmaz. Daha güzel olur diye düşünüyorum ama. Aa, en üst görüyorsunuz. Ay bu ne be?
Fon parkuru bu neden? Hayır. Ya bak adam bak. Yok lan o neydi ya? Bir şey oluyorum zannettim az kalsın. Ya. O kadar Robux'um var. yüz kırk Robux'um var. Harcamaya da korkuyorum. Yani korkmuyorum. İstemiyorum harcamak istemiyorum. Aha güldü. yirmide güldü. Şimdi yirmi beşinci kademe gelene kadar videoyu durduruyorum. Evet geldik yirmi beş kademe. Bakın yüzü güldü. Şu an, şu an bence gülmeye başladıysa bence ne olacak biliyor musunuz? Havalı gözlüklü falan olacak sonunda herhalde ya da yıldızlı göz olacak. Ne bileyim. Neyse bakalım otuzda ne olacak. otuza doğru yaklaşıyoruz. kırka gelince kırk beşte videoyu başlatacağım tekrar. Ara ara beş kademe ilerlettim. İlerletip başlatacağım. Bakalım otuzda ne olacak? Ne olacak? Anam iyice mutlu oldu. <laughs> Ben sanıyorum başka bir şey olacak. Aynısı oldu. Sadece bir tık gülüyor. Hadi Allah. Düşüyor zannettim. <laughs> Hadi şuraya da geçtik mi? Tamam. Az kaldı. Allah. Ya ulan ben bir çıkayım şuraya var ya. Senin işinden geçeceğim ha. Bir çıkayım senin kafanı her yerini kıracağım. Vuracağım silahla. Şu an bana vurmaya çalışıyor. O silah sesi ondan geliyor da bana mı vurmaya çalışıyor? Vuramıyor mu? Ne yapıyor? <laughs> otuz beş. Ah, ya bu ne lan böyle şaşırmış göz gibi. <laughs> Ulan hala vuruyor ya. Da vurma bir ya. Neyse. Evet otuz yedi. otuz sekize geliyoruz. Ben buraya yürüyerek, yürüyerek de geçerim. Geçtim. Bu arada bu kolaymış. Ben biraz zor zannediyordum. Kolaymış he. <laughs> dokuz kırka geliyoruz. Hadi ve iyice mutlu olduk. Şimdi kırk beşte açıyorum. Evet geldim. Anam yüzüne bak. Kalpli yüz olmuş. Kalpli göz. Evet beş dakika kaldı. Evet. Ay beş dakika mı kaldı? Ha, pardon beş dakika kaldı dedim. beş parkur kaldı diyecektim. Dakika nereden çıktıysa. Ve doksan altı oldu yüzdesi. Son iki parkur. Hadi bakalım. Geçiyoruz. Hadi az kaldı. Lan bir çıkamadım be. <laughs> Oha bak bu adam beni inşallah düşürmez buradan da. Düşürecek. Git. Aha geçtik. Ve ve elliye geliyoruz. Bitireceğim. Hadi. Yes, yes, yes. Adam yine de öldürdü beni. Gel lan buraya şimdi. Ben seni ne yaptım? Ne yaptım ben seni şimdi burada? Otur olsun şurada.
Lan bunlar var ya, sen bittin lan. üç dakika daha bekleyeceğiz arkadaşlar. üç dakika sonra videoyu başlatıyorum. Bye. Görüşürüz şimdilik. üç dakika sonra bay bay. Ay üç dakika sonra görüşürüz. Evet, üç dakika sonra başlatmadım. Çünkü bunu aldım arkadaşlar. Buradan çıktı bir anda, ben de aldım. Uçuyoruz. İstediğimiz yere gidebiliyoruz. Derken derken Allah'ım, bir an baştan zan baştan şey yapacağım zannettim ha. Evet, uçalım. Oho, bunun üstüne çıkacağım. Ha, çıktım. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on on saniye kaldı arkadaşlar. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ne verdin? Ne verdin be? Ana. Ne verdi? Ana. Silah verdi. Gelin lan buraya. Öldü. Oha, adam öldürmüş. Aha, öldü dedi. Ben de aşağılara gidip bakacağım. Kim var buralarda? Orada bir adam gördüm. Biz buraları geçmiş miydik ya? Hayır. Ne alaka be? Gel. Neyse. Şöyle bir adam vursak. Ben nereye vurdum be? Çok iyi. Hadi adam bulalım. Aha, orada bir adam var. Çık çık çık, ondan önce çıkalım. Ve karşısına da bunu alalım. Aa, adam buraya geçti mi? Aa, geçmiş ya. <laughs> Adam geçemeyecek. Lan. Lan. Oğlum, adam geçemiyor. Adam yine öldü. Neyse, bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi videoyu durduruyorum. Büyük bir ihtimal başka bir oyuna gireceğiz. Görüşürüz şimdilik. Evet, son olarak da zombi ataka girdik arkadaşlar. Hemen oynayalım. Ben zombi olmak istiyorum. Aa, ben fast zombiymişim. Fast zombi gücü adına. Evet. Ben fast zombiyim, bana vurma. Öl. Aha, ölüyorlar, adam ölüyor. Aha, vallahi adam öldürdük. Evet arkadaşlar, bir zombi. Öl. Sen de öl. Aa, adam ölüyor. Ben fast zombiyim, ona yetişmem lazım. Fast zombi gücü ve öl. Aha, öldürdük. Çok iyi be. Zombi atak gücü. Aha, orada bir sürü var. Oraya gideceğim. Geldim buraya. Adam güç. Allah, adam tek atıyor boşver. Ama ölünce şimdi normal. Aha, insan olarak.
Aa, bekleyeceğiz mi bir dahaki şeyi? Tamam, ben durduruyorum videoyu. Evet, geldik arkadaşlar. Ne varmış bende? Yaprak kılıcı. Oo. Bir tane de her zamanki gibi normal şeyimiz herhalde. Nasıl yaprak? Çok iyi, vur vur. Vur vur. Ay, slime geliyor. Slime geliyor. Slime. Slime. Geliyor. Zombi, tamam, normal zombi şu an. Kafadan headshot. Evet, orada adam var. Ölün, ölün, hepiniz ölün. Aha, tavuk zombi ölmüş. Boss ne zaman gelecek boss? Video yeter. on bir like'a kadar zamanımız var. Öl bakayım sen. Ha, öldü. Diğer de nerede? Allah, bu ne be? Heh. Ha, zombi zombi. Ice zombi, ice zombi. Brawl Stars'taki de boss kraliçesi Amber'ın sesi de değişmiş. Ben onu almıştım. Amber'ın sesi değişmiş ya. Tabi buz kraliçesi Amber için diyorum. Normal Amber pratik Amber. Ha, tank zombi tank. Aha, aha, aldım. Ana işte bir süper. Tamam. Bekle on yedideyiz. Molotov var. Onu alalım. İnşallah bir sürü gelir diyecektim. Molotov kim aldı? Benim Molotov nereye gitti? Ya silahla saldırı, ay bıçakla saldıralım. Amaçla. Bu ne be? Amaçla diyor. Neyse, amaçla. Öyle bakayım. Üf, tek attım. Ya yok, ben atmadım. Ben normal vuracağım. Gel buraya. Gel bakayım sen. Üf. Çok iyi, çok iyi. Ölmeden, ölmeden, ölmeden. Oy, öl bakayım sen. Öl bakayım sen de. Öl. Aha, zombi. Öl, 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 öl. Bakayım ben. Çok iyi. Evet. Evet, evet, videomuzu bitirelim. Hadi zombi de gel. Hadi gel. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Üzere görüşürüz, pardon. Üzere diyecektim, evet. Şimdilik görüşürüz. Tekrar video gelecek.